Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Edgar nasıl diye bakıyoruz. Önce vuruşu ile atlayışına bakacağız. Çünkü atlamasını biliyorum ama nasıl atladığını bilmiyorum. Önce Aa, bak vuruşuna bakayım. Vuruşu şöyle. Tamam, anladım. Kesin yedeği de vuruyor çünkü arkasında şey var. O bak şey diye uçuyor. Bu ne ya? Neyse boşver. Bekle, zarar veriyor mu uçuşu? 2 dakika. Bir zarar verecek mi? Hayır. Zarar vermiyor. Lan vur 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 vur. O zaman hem kaybedelim hem de kazanalım. Ya şey yok. Neyse boşver. Tamam. Bu arada karakterin adı Edgar. Çiziyorum nereden alacağınızı arkadaşlar. Edgar'ı çiziyorum. Sizce nereden? Bugün bir de alacaksınız. Şuradan. Yani marketten bedava bir şekilde. Evet, marketten bedava bir şekilde alabilirsiniz. Yani dükkanda. O zaman hem kazanışı hem de kaybedişini görelim. Hadi. İnternet bağlantısı koptu. <laughs> Hadi. Edgar merhaba. Bulbul merhaba. Güle güle sana. Güle güle sana. Bu arada boşu boşuna kendime Bro Talk koydum ismimi. Çünkü Edgar yeni karakterim. Onu alacağım için ben kendime Brown Talk koydum. Bir de Leon Kralı yazıp kulübüme katılabilirsiniz. Benim bir tane kulübüm var. 7 kişi var. Şa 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 şa. Ya. Bari seni bir alalım. Böyleymiş. Ama bak çok güzel havalı buldum ben karakteri ha. Vallahi.
Oo. Ve 950 olunca yani 10 kupa kazan, ama ben şimdi eksi yiyeceğim. Neyse boş ver. O zaman videonun sonuna kadar izleyin. Hadi vur. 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 Evet adam. 8.yim. Bu ne ya? Şu anda gidesim geldi. Bayağı bir kupa. Bir kupa eksildi de ben de bütün kupa eksilmiş gibi duruyor. Kulübüm böyle arkadaşlar. Hemen tabletteki hesabımı göstereyim size. Profil. Böyle arkadaşlar. Colette çıktı bu arada. Gale da çıktı. Gale. O zaman şu hesabı da size göstereyim. Böyle geri çıkmıştı hesabı. Kardeşimin hesabını göstereyim. Kardeşimin hesabına da şey yapmamı istiyorsanız bu videoya bol bol ve şeyler gelsin. Like yağmuru ve benim kulübüme katılmayı unutmayın. Ben ne yaptım ya? Neyse. Bir de kendime akıllı küp denilen bir tane hesap kurdum. O zaman güle güle arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Güle güle.